Herkese merhaba. Bu meditasyon çalışmamızda rahat bir şekilde istediğimiz yere oturuyoruz. İster bir minderin üzerine, istersek sandalyede oturabiliriz, istersek sırtımızı duvara dayayıp oturabiliriz. Rahat bir şekilde bağdaş kurup oturduktan sonra ellerimizi dizlerimizin üzerine rahat bırakıyoruz. Uzun oturuyoruz. Yukarıya doğru uzanarak nefes alıyoruz ve eller kalbe nefes veriyoruz. Burundan nefes alarak kolları uzatıyoruz yukarıya, nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Son kez yukarı uzanıyoruz ve nefes veriyoruz. Ellerimizi istersek dizlerimizin üzerine bırakabiliriz. Avuç içi yukarıya bakacak şekilde. İstersek elleri başka bir mudraya getirebiliriz. Yani sağ el üstte kalacak, sol elin üzerinde. Baş parmaklar birbirine dokunacak. Omuzlar arkada rahat ve uzun bir pozisyonda oturuyoruz. Gözlerimizi yavaşça kapatıyoruz. Burundan nefes alıyoruz. Burundan nefes veriyoruz. Her nefesin bir armağan olduğunu hatırlayarak kendimizi sakinleştiriyoruz. Her gün şükredecek başka bir şey bul. O zaman kalbini gerçekten açabilirsin. Hayatın sana sunduklarının senin güzel hayatının bir parçası olduğunu görebilirsin. Kalbini evrene aç ve gelen her şeyi pozitiflik ve sevgiyle karşıla. Yapmak istediğin en son şey bu olsa bile. Kendini sev ve kabul et. Şu an olduğu gibi. Güzel ve harika. Hayatındaki her şeyin olması gerektiği gibi hareket ettiğini bil. Şu an, şimdiki ile ak direnme.
Sürece güven. Sonunda her şey çok güzel olacak. Eğer olmaz ise bil ki daha sonuna gelmedin. Nefes al ve nefes ver. Yavaş ve derin. Her nefes verişinde negatif ve gergin enerjinin akıp gitmesine izin ver. Bu enerjinin her nefes verişinde vücudunu terk ettiğini gör. Kendine rahat bir zihin için izin ver. Dikkatini kalbine getir. Kalbinin göğsünde attığını hisset. Her atış sana hayatta olduğunu, mutlu ve sağlıklı olduğunu hatırlatsın. Nefes al, nefes ver. Gözlerinin, göz kapaklarının ağırlaştığını hisset. Dikkatini kaşlarının arasındaki boşluğa, üçüncü göz çakrana götür. Nefes alıp verdikçe bir takım renkler görüp görmediğini kontrol et. Nefes al, nefes ver. Kendine nefesinle bir olma şansı ver ve düşüncelerinden, kaygılarından uzaklaş. Düşüncelerinin gözcüsü ol, gözlemle. Bir takım yeni fikirler, yeni düşünceler aklına geliyor mu? Kontrol et. Kabul et ve nazikçe gitmesine izin ver.
Ve şu mantrayı tekrarlayalım. Kendi hayat yolculuğuma teslim oluyorum. Süreci kabul ediyor ve benimsiyorum. Kendi hayat yolculuğuma teslim oluyorum. Süreci kabul ediyor ve benimsiyorum. Kendi hayat yolculuğumu teslim oluyorum. Süreci kabul ediyor ve benimsiyorum. Her nefes bir armağandır. Yavaşça ellerini çöz. Gözlerini yavaşça aç. Sevgi ve ışıkla. Namaste.